Allahu Ekber.
Nişanlın yaktı değil mi her tarafını?
He he nişanlı sağ ol.
Ellerimi kollarımı bağladı. 7 saat.
Sabaha kadar işkence etmiş sonra yağla ya.
Sabaha kadar işkence yapmış.
Ya.
Sonra kızgın yağ mı döktü üzerine?
İlk önce boğazını sıkmaya başladı, bıraktı.
Boğazını.
Boğazını sıkmaya başladı. Defalarca. Yumruk. En son telefonumu istedi. Kimle birlikteyim diye. Ben de vermedim. O ara işte zeytinyağını ısıttı ya telefonu verirsin dedi. Tamam dedim, telefonu vereceğim.
Gördün mü onu?
He.
Sigorta günüydü.
Tamam üzülme üzülme. Konu yorma kendini, dinlen dinlen. Çek teyze.
Yabancı gelmediniz bana. Barbaros'ta da oturdum ben.
Ben de Barbaros'tayım. Teyze ayıp değil vallahi.
Meydan Mahallesi'nde. Meydan Mahallesi'nde.
Meydan Mahallesi'nde.
Evet, kuzenlerim bizdeydi. 4 saat sonra takip etmiş, yukarı çıktı. Ben kuzenlerim olduğunu düşündüm, bir şey unuttular diye. Ama bir baktım o direkt karşıma eve girdi. Direkt.
Bağladı seni.
Direkt ilk önce buraya yapıştı. Nefessiz kaldım. Vuramadım. Hiçbir şey vuramadım. Bir eli burada. Araba. En son dediğim gibi kiminle birlikte oldum ya da kimle nişanlandım, kimle olduğumu öğrenmek için ya seni öldüreceğim dedi.
Mide kanaması.
Zaten sürekli sıktı bu boğazıma.
Mide kanaması neden oldu?
Sonra ayaklarımı çözmesini istedim. Telefonu vermek istedim. O ara zeytinyağını kaynatıp yüzüme birkaç kere serpiştirdi.
Diyor ki telefonu istedi.
İlaç içirmiş oğlum, ilaç içirmiş.
Vereceğim dedim telefonu, öyle bıraktı beni.
İlaç içirip de yatırdı seni.
Evet.
Zeytinyağı mı kaynattı?
Zehirlendi. Niye zehirlenme böyle mi oluyor?
Annesi.
Siyah siyah kusmaya başladım. 1 gram benim evim Meydan Mahallesi.
Ne?
İşe bile giremiyorum. Hep sigortadan buluyor.
He.
Takip ediyorum.
Yaşın kaç yaşın?
37.
Müvekkilimiz GÇ eski sözlüsü olan RE tarafından ısrarlı takibe maruz kalıyor 1,5 yıldır kadar. Olayın olduğu günde, yani dün kendisi evinde misafirleriyle oturuyor. Misafirleri çıktığında hemen böyle çok kısa bir süre sonra, böyle bir saniye sonra gibi falan kapı çalınıyor. Bir şey unuttuklarını düşünerek kapıyı açtığında RE zorla içeriye giriyor. Boğazına bıçak dayayarak uyuşturucu ilaç vererek cinsel şiddet uyguluyor. Daha sonrasında bir sandalyeye iple bağlayarak müvekkilimize kızgın yağı defalarca ısıtıp ısıtıp kafasından aşağıya boşaltıyor. Öldüğünü anlayınca, çünkü boğazına da bıçak dayadığı için, yani hastanedeki fotoğraflarda da boğazındaki kesik gözüküyor, oraya da bir müdahale olmuş.
Öldüğünü düşünerek devlet hastanesine acile götürüyor. Orada şüpheli hareketlerde bulununca işte ailesi işkence etmiş, benim sevgilim vesaire diyor. Polis arkadaşlar gözaltına alıyorlar. İfadesini alırken de bu arada müvekkilimiz bir an kendisine geliyor ve kendisine yapanın o olduğunu söylüyor. Onun üzerine bugün adliyeye sevk edildi. Savcılık ifadesi hala devam ediyor. Nitelikli cinsel istismar ve kasten yaralamadan dolayı ifadesi alınacak. Şimdi ilk tedavi uygulandı ancak biliyorsunuz hastanedeki doktorlar grevde olduğu için yatış verilmedi. Pansumanı yapıldı. Daha sonrasında işte daha detaylı bir tedavi için tekrar hastaneye yatış gibi bir durum söz konusu olabilir. 1,5 senedir zaten defalarca şikayet etmiş müvekkilimiz onu. Uzaklaştırma verilmiş ama devam eden bir ısrar söz konusu. Mağdurun ablası bize daha önce bir iki defa başvurmuştu, yol göstermiştik. Onunla ilgili uzaklaştırma kararları vardı. Ama bu süreçten sonra artık vekil olarak hem ben hem de İskenderun Kadın Platformu takip etmeye devam edecek. Yine şiddetle mücadele etmeye devam edeceğiz. Kadın dayanışması yaşatır.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.